Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Biraz çalışsam tamamını yapabilirim diyenler için matematik antrenörü kitabımızı çözmeye devam ediyoruz. Sayfa 101'deyiz ve sayfa 101'de konu kavrama sayfasının devamı var. Burada 9'dan başlamış 16'ya kadar 8 tane soru var ve bu 8 tane sorunun çözümü bu videomuzda olacak arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sağ üst köşesindeki i harfini tıklarsanız eğer orada bir oynatım listesi var. Bu oynatım listesinde bu kitabın bütün çözüm videoları yer alıyor. Aynı oynatım listesinin linki videonun altındaki açıklama kısımlarından da mevcut. Oradan da istifade edebilirsiniz. 9. soruya geçeceğiz ama 9. soruya geçmeden önce her videomuzda hatırlattığımız gibi arkadaşlar bu tarz projelerin devamı için lütfen bu videoları beğenip paylaşıp kanalımıza abone değilseniz eğer kanalımıza abone olun. Aşağıdaki orantı problemlerini çözerken doğru ve ters orantı özelliğini kullanın diye söylemiş. Diyor ki A bölü 5 eşittir B bölü 4. Buradan A 4B artı 5A 41 ise A artı B kaçtır? Bir içler dışlar çarpımı yaparsak 4A eşittir 5B'ye. 4A 5B'ye eşit. Buradan A eşittir 5K, B eşittir 4K. Buradan yola çıkarsak A gördüğümüz yere 5K, B gördüğümüz yere 4K yazacağız. B gördük 4K yazıyoruz. 4 çarpı 4K. A gördük 5K yazıyoruz. 5 çarpı 5K. Şurası 16K. Şurası 25K. Topladık 41K. 41K kaça eşittir? 41'e. 41'ler giderse K eşittir 1 olur. A artı B kaçtır? Birisi 4K'ydı. Birisi de 5K. Toplarsak 9K yapacak. K yerine 1 yazarsak 9 çarpı 1'den cevap 9 olacak arkadaşlar. 3, x bölü 3 eşittir y bölü 6 eşittir z bölü 2 olmak üzere x, y eksi y artı 3z eşittir 12 ise x artı y eksi 3z kaçtır diye sormuş. Burada k'ya eşitlediğimiz zaman eşittir k yaptığımız zaman 3'ü karşıya atarsak x eşittir 3k. 6'yı karşıya atarsak y eşittir 6k. 2'yi karşıya atarsak z eşittir 2k olur. Artık bu verilen denklemde de bunları yerine yazdığımızda x yerine 3k mesela, y yerine 6k, z yerine de 2k yazdığımızda 3 çarpı 2K yazdığımız mesela 12K yapıyor. 12 yapıyor daha doğrusu, K yok, 12 yapıyor. Şimdi buradan sonra burası zaten 3K, bu 6K ile şurası da 6K yapıyor. Birbirini götürür. 3 kere 2 6 yapacak. 6K yapacak. Eksi 6K artı 6K gider. 12 kalır. Buradan 12 3'e böldüğümüzde K'nın 4 olduğunu bulursunuz. K 4'müş. Ve bu denklemde bu denklemi soruyor. Bu denklemin çözümünü soruyor. Öncelikle denklemden kaç K geliyor ona bakalım. X gördüğümüz yere 3K yazdık. Y gördüğümüz yere 6K yazdık. Ve Z gördüğümüz yere 2K yazdık. Buradan 3 kere 2 6K yapacak. Bu da 6K yapacak. Bunlar birbirini götürdüğü zaman 3K olur. 3K eşittir. K yerine 4 yazacağız. 3 çarpı 4'e o da eşittir 12 yapacak arkadaşlar. Onun sorunun cevabı 12 olacak. 11. sorudayız. 5 minibüs bir seferde 60 yolcu taşıyormuş. 180 yolcuyu taşımak için kaç minibüse ihtiyacımız var? Bak 5'te 60 sa bu otobüs, bu da yolcu. Kaç? 180 yolcu. 180 yolcu da kaç olur? Bu şekilde yapacağız ve içler dışlar çarpımı. Diyeceğiz ki 180 çarpı 5 eşittir 60 çarpı x'e. 180 ile 60'ı sadeleştirdiğimizde şöyle, şurayı 60'a böldüğümüzde şurası 3 olur. 3 çarpı 5 yapar. Bu da eşittir x. Bu da eşittir 15 yapar arkadaşlar. X eşittir 15. 11. sorunun cevabı 15. 5 işçinin 15 günde yaptığı işi 15 işçi kaç günde yapar diye sormuş. Şimdi 5, her işçi V hızıyla çalışsın ya da V performansla çalışsın. 5 işçi 5V çalışır günlük. 15'e çarparsa bu işin tamamı 75V'ymiş. Aynı zamanda diyor ki bunu 15 tane işçiyle yaparsak, işçinin bir tanesi V idi. O zaman 75V'yi 15V'ye böleceğiz. Her bir tanesi V olduğu zaman 15V olur. V'ler birbirini götürür. 75 bölü 15'ten ne kalır? 5 kalır. Cevap da 5 olur arkadaşlar. 13. sorudayız. 13. soru diyor ki 4 işçi günde 4 saat çalışarak bir işi 4 günde bitiriyor. Aynı işi 8 işçi 8 günde çalışarak kaç günde bitirir? Şimdi işçinin 1 saatlik çalışma kapasitesine V dersek. 1 saatte V çalışıyor. 4 saat çalışırsa 4V yapar. Kaç tane işçi? 4 işçi. Yani toplamda 16 V'lik bir işimiz var. Ha bir de bunu 4 günde, pardon bir de 4'te çarpıyor. 4 günde bitiriyor. 4 işçi günde 4 saat çalışıyor. 4, bak 1 saatlik mesaisi, 4 saatlik mesaisi, 4 işçinin 4 günlük. O zaman toplamda 4 kere 4 16, 16 kere 4 64 V'lik bir işimiz var. Bu 64 V'lik işi diyor ki 8 işçi 8 saat çalışarak, saatte V çalışıyordu, 8 saat çalışırsa 8 V, 8 işçi çalıştığı zaman 8 V yapar. Kaç günde bitirir? 8 kere 8 kaç gün bitirir? Günü x yapalım. 8 kere 8 64 V. Buradan da 64V gelir.
64'ü karşıya bölüm olarak atarsak 1 kalır. 1 eşittir x olur. Demek ki bir günde bitirirlermiş. 14. soru diyor ki 5, 15 ve x sayılarının aritmetik ortalaması 9 olduğuna göre x kaçtır? Aritmetik ortalama şudur. Sayıların toplamı bölü sayı adedi. Sayıların toplamı 15. Şu an hiç girmeyeyim şuna. Çünkü sayı toplamı bizim için önemli şu an. X'i bulmak için sayı toplamı lazım. Ama aritmetik ortalamasını biliyoruz. 9. Aritmetik ortalama yerine yazdım. Sayı adetini biliyoruz. 1, 2, 3 tane sayı var. Evet, sayı toplamı ne olacak o zaman? 9'u karşıya çarpma olarak atarsak 9 kere 3 27 olacak. Sayıların toplamı 27 olacak. Burada bakıyoruz biri 5, diğeri 15, öteki de x. Bunun 27 olması lazım. İkisinin toplamı 20. 20 artı x eşittir 27. 20'yi karşı eksi olarak gönderirsek x eşittir 27 eksi 20, o da eşittir 7 yapar arkadaşım. Cevap da 7 olur. 15. sorudayız. 15 demiş ki x ile 5'in aritmetik ortalaması 7. Yani sayıları toplamışım. 2 tane sayı olduğu için 2'ye bölmüşüm. 7 çıkmış. O zaman aritmetik ortalaması 7 çıkmış. Sayı toplamı kaçtır? 2'yi 7 ile çarparsam 14'tür. Sayı toplamı 14 olması lazım. Birisi x, birisi 5 ise x artı 5 eşittir 14 diyeceğiz. 5 karşı eksi olarak göndersek x eşittir 9 diyeceğiz arkadaşım. Sonra diyor ki y ile 6'nın aritmetik ortalaması 8'miş. Sayı toplamı 2'ye böleceğim. 2 tane sayı var. 8'miş. 2'yi karşıya çarpma olarak atarsam sayı toplamı eşittir 16. Birisi y, diğeri de 6'ymış. O zaman y artı 6 eşittir 16. 6'yı karşı eksi olarak göndersek y eşittir 10. Buna göre x ile y'nin aritmetik ortalaması kaçtır diye soruyor. Biri 9, biri 10. O zaman 9 artı 10 bölü 2. Bu da ne yapar? 19 bölü 2. Bu şekilde de bırakabilirsin. İstersen dersin ki 9,5. Bu şekilde de olur. 15'in sorunun cevabı 19 bölü 2 ya da 9,5. 4, 6 ve 12 sayısının harmonik ortalaması kaçtır diye sormuş arkadaşım. Neydi harmonik ortalama hatırlayalım. Kaç tane sayı var? 3 sayı. Sayı adetini yukarıya yazıyoruz. Dur, sayı adetini yazalım. Sonra her birine 1 bölü mesela A artı 1 bölü B artı 1 bölü C şeklinde yapıp ortalamasını alıyoruz. Yapalım. Kaç sayımız var? 3 sayımız. 3 bölü 1 bölü 4 artı 1 bölü 6 artı 1 bölü 12. Burada paydaştırmamız gerekir. Bunu 3 ile çarpıyorum. Bunu da 2 ile çarpıyorum. Bunu da 1 ile çarpıyorum. 3 kere 1'in çarpımı 3. 3 kere 4'ün çarpımı 12. 2 ile 1'in çarpımı 2. 2 ile 6'ın çarpımı 12. 1 kere zaten 1, 12. Ve toplarsak bu yukarısı 3 arkadaşlar. 3 bölü 3, 5, 6. 6 bölü 12 yapar. Birinciyi aynen yazıyoruz 3. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz. Bu da eşittir kaç olur? 12'yi 6'ya böldük. 2 yapar. 3 çarpı 2 eşittir 6 yapar. Cevabımız 6 olacak. Harmonik ortalaması kaçtır? 6 arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Bu videomuz da buraya kadar. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere gençler. Kendinize iyi bakın.